Değerli arkadaşlar, Kütahya göç vermiyor.
AK Parti Kütahya Milletvekili Hasan Fehmi Kinay, Türkiye İstatistik Kurumu'nu eleştirdi. Kinay, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre geçen yıl bir önceki yıla göre il merkezinde erkek nüfusunun yaklaşık 25 bin kişi azalması ile ilgili olarak TÜİK Başkanı Birol Aydemir, Kütahya'nın nüfusuyla ilgili yanlış yapıldığını kabul etti dedi. Kinay, partisinin Kütahya İl Başkanlığı'nda düzenlediği toplantıda 2010 ve 2011 yıllarında Kütahya'nın göç vermediğini iddia etti.
Şimdi 2007'de gayet doğal olan bu nüfus 2008'e geldiğinde 226 bine düşüyor. Yani 12 bin fazla gidiyor. Nereden gidiyor? Erkek nüfusu 124 bindi ya, 113 bine düşüyor. Kadın nüfusu aynı. Bin civarında artıyor. Bunu kim izah edecek? Ne oldu bu şey? Muhtemelen kurumsal nüfus diye TÜİK ifade ediyor ya. O yıl 2008 senesinde jandarma tugayı taşımadı. Jandarma taburu taşımadı. Hava Eğitim Tugayı duruyordu. Nerede bu normalde olması gereken nüfus nerede yok? Unutuldu diyor.
Kinay hem TÜİK'i eleştirdi hem de TÜİK verilerine dayanarak açıklama yaptı. Kinay, Sosyal Güvenlik Kurumu Genel Müdürlüğü'nden aldığı bilgilere göre Kütahya'da işsizlik oranının %6 ile Türkiye ortalamasının altında olduğunu söyledi. Milletvekili Kinay, bir yandan erkek nüfusun 25 bin azalması ile ilgili olarak TÜİK'i eleştirirken, bir yandan da Kütahya'da işsizlik oranının %6 olduğunu ve Kütahya'nın göç vermediğini söyledi.
İşsizlikle ilgili bir sorun olsa Kütahya'da diyeceğim ki göç veriyoruz. Türkiye ortalaması %15, Kütahya'nın ortalaması %6,5 işsizlikte. TÜİK verileri. 2012'ye geldiğimizde 49 bine yükselmiş. Yani 21 bin çalışan kişide artış var. Erkeklerin oranı 24 binden 2012'de 41 bine yükselmiş. 24 binden 41 bine arkadaşlar. 16-17 bin artış var erkeklerde. Kadınlarda da çalışanlarda artış var. Toplamda 21 bin civarında bir artış var.